İncelemiş olduğumuz eser Arşipel'in Mavi Derinliklerinde. Görmüş olduğumuz eser Hıdrellez, Aşk Yeşerecek Başka Bahara. Haydarpaşa Garı. Yalnızlık isimli eseri görüyoruz. Sessiz Bir Sevdadır Gelincik isimli eseri inceliyoruz. İzmir'in değeri olarak da anılan bir kuş, Yalı Çapkını dostlar. İstanbul kanatlarımın altında tuval üzerine akrilik boyayla yapılmış. Tuval üzerine akrilik türünde hazırlanmış olan Parmaklarımla Cigaram, Dalar Giderim, Mavişin İçeri, Karşımda Duran Resmim isimli eseri görüyoruz. Che Guevara. Dalda Muhabbette Kumrular, Bana Ayrılığı Sordular isimli eseri inceliyoruz. Firuze. İncelemiş olduğumuz eser Uyan Ey Şehri İstanbul. Benim Adım İstanbul. İstanbul Masalı isimli eseri inceliyoruz. Minareler uzanmış gökyüzüne bağırır. Tuval üzerine akrilik boyayla yapılmış. At kendini denize. Gün doğuyor şehrin üzerine. Umuda yelken açtım. Agata Bruna Brunata. Görmüş olduğumuz eser Güzelim Kız Kulesi, Galata Kulesi'ne Hasret. Ben tam kendime göreyim, benim dengemi bozmayınız. Tuval üzerine akrilik boyayla yapılmış dostlar. İncelemiş olduğumuz eser tuval üzerine akrilik boyayla yapılmış ve bir yerlerde vahşi bir kısrak koşuyordu geçmişten geleceğe. Dolu Dizgin isimli eseri inceliyoruz. Dostlar, incelemiş olduğumuz tabloda kadın portresi konu alınmış, Yasemin Lumali Hanım hazırlamış. Ayşe Gönül Hanım'ın kuşları konu almış olduğu iki bin yirmi dört yılında hazırlanan tabloya bakıyoruz. İncelemiş olduğumuz tabloyu Ayşe İlkay hazırlamış. Hem ev işi yapan hem de çocuğuna bakan bir Anadolu kadının konu alındığı eseri Hatice Köksal Hanım hazırlamış. İnci Yörük'ün hazırlamış olduğu eser İncelemiş olduğumuz tablo iki bin yirmi beş yılında Serap Gürcan Hanım tarafından yapılmış Ruhların Sonbaharı. Mahire Erk Hanım'ın hazırlamış olduğu tabloyu inceliyoruz. Kadın konusunun ele alındığı tabloyu Perihan Duran Hanım hazırlamış. Görmüş olduğumuz eseri Asuman Ünlü hazırlamış. Koltuğa oturan bir bayanın konu alındığı eseri Pervin Baysak Hanım hazırlamış. Anadolu'nun bir köyünde Anadolu kadınlarının çocuklarıyla beraber yemek yediği, kahvaltı ettiği eseri Fatma Işık Hanım hazırlamış. Balıkçıların konu alınmış olduğu eser Rahime Günkut tarafından yapılmış. İncelemiş olduğumuz tabloda narlar konu alınmış, Felda Yüksel Hanım yapmış dostlar. Sanatçı Kadriye Dinçer'in çiçekleri konu almış olduğu eser. Nezaket Uyar'ın hazırlamış olduğu eser. Sunar Dramalı'nın iki bin yirmi beş yılında ağaç baskı türünde hazırlamış olduğu eseri inceliyoruz. İncelemiş olduğumuz eseri Emine Özdemir iki bin on dokuz yılında hazırlamış dostlar. Hülya Yalçın Hanım'ın iki bin dört yılında linol baskı türünde hazırlamış olduğu eseri görüyoruz. Sezin Hanım'ın hazırlamış olduğu eseri inceliyoruz. Doğayı konu almış. Görmüş olduğumuz tabloyu Müjgan Özkaya Yılmaz hazırlamış. Turan Enginoğlu Bey'in hazırlamış olduğu tabloyu görüyoruz. Kendisi Yüzün Yüzleri iki isimli sergide kanalımıza anlatım yapmıştır. Kendisine teşekkür ediyorum. Görmüş olduğumuz eseri Sevinç Bayraktar Hanım hazırlamış. Reyhan Abacıoğlu Hanım'ın hazırlamış olduğu eser. Sanatçı Aynur Kaplan Hanım'ın kadın konusunu ele aldığı eser. Fahri Sever Bey'in eserini görüyoruz. Çeşitli meyvelerin tasvir edilmiş olduğu tabloyu Şükran Ulucan hazırlamış. Tavukların ve horozların konu alınmış olduğu tabloya bakıyoruz. Görmüş olduğumuz tabloda Şeref Bigalı Bey kargaları konu almış.